Evet. Teşekkür ederim.
Hayır, giremezsiniz.
Ne demek giremeyiz be?
Önce haber vermem lazım.
Girer... Ne bırak!
Kusura bakmayın efendim, mani olamadım.
Söyledim sana kızım, patronum ben çok eski dostuyum.
Hani beni aramayacaktın? Seninle böyle anlaşmamış mıydık?
Ee, şey... Telefon etmeyecektim, evinde ve iş yerinde aramayacaktım değil mi?
Sana devamlı para yollayacağımı vaat etmiştim, yolluyorum işte.
Evet doğru söylüyorsun ama bu böyle devam edemez. Benim de bir kişiliğim var. Bugüne kadar istediğini yaptım. Devam edemem bundan sonra. Dinle! Bana otuz milyon lira borç vereceksin. Büyük bir iş çevireceğim. Milyarlık bir iş. Üç ayda paranı iki misline çıkarırım.
Bundan önce de kaç kere büyük işlerden söz etmiş, benden büyük paralar sızdırmıştın. Hiçbiri gerçekleşmedi. Artık sana inanamam Rüstem. Kararlaştırdığımız şekilde her ay paranı yollarım. Bunun dışında bir kuruş bile sızdıramazsın benden.
Ya demek öyle. Eski günleri unutmuş gibi bir halim var. Bak sana hatırlatayım biraz. Büyük bir soygun, faili meçhul cinayet, estetik ameliyat ve o günlerden kalma bir nüfus cüzdanı.
Onu... Onu imha ettiğini söylemiştin bana.
Etmedim. Ama otuz milyonu verirsen onu sana iade ederim. Tamamen kurtulursun benden. Eski hüviyetinle birlikte çaldığın milyonlar, öldürdüğün adamlar da böylece tarihe karışır. Parayı getireceğin yeri ve günü sana ayrıca bildireceğim. Şimdilik hoşça kal.
Osman arabayı hazırlasın, eve gideceğim.
Yalnız geleceğini sanmıştım.
Merak etme, çok itimat ettiğim biri.
Benim için fark etmez, parayı getirdin mi?
Evet ama önce o evrakı vereceğine eminim. Bunlar yüz lira bile etmez. Nerede hakiki evraklar?